Zil çalar nokta beden sınıfa girerler. Galatasaray, ne ara bitti beden? Ahmet Seke, o Bursaspor. Bursaspor, bir de sen de mi nakil oldun? Fenerbahçe, hoca nerede? Beşiktaş, ben duydum hoca toplantıda. Başakşehir, bir şeyler izleyek. Herkes evet der ve açarlar. Trabzonspor, korkulu rüya. Ahmet Seke, eyvah. Bursaspor, ne oldu Ahmet Seke? Ahmet Seke, gel lan kavgaya. Zil çalar ve kavga için tuvalete giderler. Bursaspor, korkmuyorsan gel lan.